I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Selam arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bağlanma konusunu işliyorduk en son ve bugünkü konumuz kaçıngan bağlanan insanlar, kaçıngan bağlanma stili ve bu bağlanma stilinin kökeni, bu bağlanma stiline sahip insanlar ne yapar? Eğer siz böyleyseniz ne yapmalısınız? Ve aslında kaygılı insanlara bu videoda kaçınganlara karşı nasıl tavır almaları gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü kaygılı insanlar genelde kaçıngan insanlara karşı doğru tavırlar alamazlar. Ve her zaman ilişkide daha verici, daha kullanılan, saygısızca ilişki yaşayan insanlar olur. Kaygılı insanlar. Kaçınganlarsa ilişkilerinde çok cool, çok harika, çok mükemmel görünürler. Eğer bir ilişkileri varsa, ki her zaman ilişkileri olmaz. Daha çok da ilişkileri olmaz. Yani ilişkilerin olmaması daha olasıdır. Ama bir ilişki içindeyse sevgilisine bağıran, sevgilisine çiçekler almayan, sevgilisine böyle ilgi göstermeyen ama sevgilisinin ona koştuğu insanlardır aslında bunlar. Çok havalı görünürler dışarıdan ama genelde mutsuzlardır. Yani aslında çok farklı bir çıkmaza girer. Yani çok cool görünüyorsunuz. Dışarıdan çok sevilen, çok harika bir insanmış gibi görünüyorsunuz ama iç dünyanızda üzgünsünüz. Yani böyle <laughs> hiç huzurlu değilsiniz. Hiç kimsenin sizi sevmeyeceğini düşünüyorsunuz. Hiç kimsenin size yaklaşmaması gerektiğini düşünüyorsunuz. Bütün kızların, bütün erkeklerin sizi aldatacağını düşünüyorsunuz. Eğer kaçıngan bir insansanız. Ve kaygılı kaçıngan kapanından bu videoda da bahsetmek istiyorum. Çünkü bir önceki videomu izlemeyenler bu videoda görsünler. Böyle bir kapan var arkadaşlar. Ve önceki videomu, kaygılı videomu da izleyebilirsiniz. Çünkü çok bağlantılı şeyler konuşuyorum. Neyse, şu kapandan bahsedeyim. Bu kapan şöyle bir kapan arkadaşlar. Kaygılı insanlar, kaygılı bağlanma stiline sahip insanlar kaygıyı ister. Kaçıngan insanlar da kaçmak ister. Şimdi kaçan birisi varsa orada kaygı vardır. Yani eğer partneriniz sizden uzak duruyorsa yani kaygı duyarsınız. O yüzden kaygılı bağlanan insanlar genelde kaçıngan insanları cool bulur. Daha tatlı, daha sempatik, daha ilişki yaşamaya uygun bulurlar ve onlara doğru yönelim gösterirler. Burada Tabii şu an bu videonun konusu değil ama psikolojide şema deriz biz buna ve şema kimyası deriz. O da şöyle olur arkadaşlar. Kaçıngan insanlar genelde sevgi görmemiştir hayatları boyunca. Kaygılılar da doğru sevgi görmemiştir. Şimdi ikisi de doğru veya sevgi göremeyeceği partnerlere karşı çekim duyarlar ve burada kimya devreye girer. Yani hani bir anda aşık oldum dersiniz ya veya işte ilk görüşte aşk, işte ya onu gördüm ya hemen onunla sevgili olmalıyım veya bir hareketi de hani direkt sizde bu etkiyi gösterebilir. Buna şema kimyası deriz arkadaşlar ve çok etkilidir. Eğer kaygılı veya kaçıngan bir insansanız bu şema kimyası devreye girdiğinde dikkatli olmanız gerektiğini söylüyoruz. Yani kaygılı kaçıngan kapanında kapanın içine girinceye kadar dışarıdan belki de komik görünür. Yani iyi ben kendimi hiçbir zaman böyle ilişkilerde ezik duruma düşürmem falan dersiniz. Ama eğer bir ilişkiniz olursa oturursunuz. <laughs> Yani görürsünüz nasıl oluyormuş. Görürsünüz, anlarsınız. Yani nasıl böyle bir şey oluyormuş falan. Çok kötü bir şeydir. Hani umarım hiçbiriniz yaşamazsınız diyeceğim ama ilişki dünyasında çok büyük bir şeydir. Yani hatta benim en yakın arkadaşlarımda bile görebiliyorum. Ya diyorum bak böyle böyle. Hatta birkaçını çıkardım. Güzel oldu. Ama yani herkese de bunu dinletemezsiniz arkadaşlar. Ve o kapan o kadar güçlüdür ki yani işte kimya devreye girdiği için artık böyle kenetlenir kalırlar. Her gün kavga ederler ama kesinlikle ayrılamaz bu çiftler. Veya birbirlerine bir şey vermezler ama şey olmazlar. Neyse bu kapandan bahsettim. Kaygılı kaçıngan kapanında kaçıngan tarafsanız hiçbir şey alamazsınız. İlişkiden doyum alamazsınız. Sağlıklı bir şekilde kaygılının size verdiği sevgi cümlelerini anlayamazsınız. O size seni seviyorum der ama siz bunu hiçbir şekilde hissedemezsiniz ve kötü duygular yaşarsınız. Kaygılı insanlar da kaçıngan insanlardan sevgi cümlelerini görmezler, ilişki ibarelerini görmezler ve onlar da şey olurlar. Onlar da ilişkilerden doyum alamazlar. Ve bu kapan çok tehlikeli bir kapandır. Umarım bu kapana takılmazsınız. Muhtemelen bu kapanla ilgili bir video yapacağım artık. Bu şart oldu. <laughs> Neyse. Kaçıngan insanlardan devam edeyim biraz. Kaçıngan insanlar arkadaşlar çocukluklarında aileleri tarafından ya bebeklik dönemlerinde bakım eksikliğiyle büyütülmüş bebeklerdir, çocuklardır. Yani nasıl? Yani bir su içeceğinde, bir annesinden emeceğinde Annesi ondan kaçar ve annesi ona hemen bir şey vermez. Veya ağlar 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 ağlar. Annesi hala vermez. Çocuğun ağlaması etki göstermez bir süre sonra. Annesi der ki hayır ağlama, yapmayacağım. Sonra bu insan der ki demek ki ağlamamın hiçbir şey yok. Çünkü bebeklikte tek iletişiminiz ağlamaktır arkadaşlar. Demek ki ağlamamın bir hükmü de yoksa ben konuşmamalıyım. Ben iletişim kurmamalıyım. Ben bir şey istememeliyim. Ben bir şeyi almamalıyım. Yani siz sevgi verirsiniz almaz falan böyle. Tabii kaçıngan insanların birçok şeyi vardır. Yani birçok psikolojik altyapısı vardır ve kaçıngan insanların düzelmesi süreçli olabilir. Psikoterapiyle olabilir. Veya bir normal sağlıklı bir ilişkiyle olabilir ama zordur. Kaçıngan insanlar zordur. Eğer kaygılı bir insansanız kaçınganlardan uzak durmanız gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Net bir şekilde. Ama eğer ben uzak durmak istemiyorum diyorsanız, ya onu seviyorum ama o kaçıngan diyorsanız bu sefer yapacağınız tek şey arkadaşlar güvenli bir insan olmaktır. Güvenli bağlanma stiline sahip olursanız kaçıngan bir insanı öyle elde edebilirsiniz. Yoksa elde edemezsiniz. Sadece elde ettiğinizi sanırsınız. Yani bir ilişkiniz belki olur ama sürekli o kaçan taraftır, siz kaygılı tarafsınızdır ve o kişi kaçmayı neredeyse hiçbir zaman bırakmaz. Siz kaygılı bağlanma stiline sahipseniz. Yani o yüzden güvenli bağlanma stiline erişebilmeniz, bunu uygulayabilmeniz gerekir. Ama bir süreçtir ve uzun bir süreçtir, zor bir süreçtir. O yüzden çok da önermiyorum açıkçası. Ama eğer böyle bir sürecin içine girecekseniz böyle videolar izleyerek bu süreçte ne yapmanız gerektiğini sağlıklı bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, kaygılı insanlardan bahsedeyim biraz. Ama kaçıngan insanlardan devam edeyim. Pardon, özür dilerim. Kaçıngan insanlar arkadaşlar, ilişki başladı diyelim ki. Bir gün el ele tutuştunuz. Ertesi gün sizi tanımıyormuş gibi yapar böyle. Hani sanki dün onunla el ele tutuşmamışsınız gibi davranır. Veya onunla çok özel anılarınızı paylaştığınız, çocukluk anılarınızdan o anlattı, siz anlattınız falan fistan. Aranızda çok ciddi bir kimya oluştu. Siz belki aşık oldunuz ama kaçıngan taraf ertesi gün sizi tanımayabilir. Telefonunuzu engelleyebilir veya işte bir şekilde dün olan hiçbir şey olmadı dün gibisinden şey olabilir. Hatta unuttum dün ne oldu ki falan gibisinden bir şey moda girebilirler. Kaçıngan insanlarda ilişki hiçbir zaman ilerlemez arkadaşlar neredeyse. Yani şöyle gidersin, tanışırsın, bir şey yaparsın falandır fistandır. Yani tanıştıkça, konuştukça, bir şekilde bağ kurdukça, dokundukça, şey oldukça bilirsiniz arkadaşlar samimileşiriz. Ama bu insanlarda bu oluşmaz. Yani ne kadar dokunursanız dokunun, ne kadar şey yaparsanız yapın, o insan kaçar. Her şekilde ilişkiden kaçar. Her şekilde sizden kaçar.
Parası vardır, param yok, buluşmaya gelemem der mesela. Ya bu bir de kırmızı bayraktır. Yani gelmiyorum. Tamam görüşürüz. Hani cici bak kendine. Yani ne diyeyim? Veya işte bir bahane uydurur. İşte sol ayağımın serçe parmağını kırdım gibisinden böyle veya işte az önce sehpaya çarptım o yüzden yarın seninle gelemeyeceğim <laughs> falan gibisinden böyle acayip bahaneleri falan vardır. Kaçıngan insanlardır. Ve arkadaşlar kaçıngan insanlarla bağ kurmak zordur. Çok zordur ve her şekilde kaçarlar. Kaçmalarının bir boyutu vardır tabii ki. Hani sağlıklı bir ölçekte de olabilir kaçınganlık boyutu. Sağlıksız bir ölçekte de olabilir. Bunu ilişkinin içinde kendiniz belirlersiniz arkadaşlar. Yani ne kadar kaçıyor? Mesela ne kadar az kaçıyorsa o kadar iyileşmeye müsaittir. Ve bir şekilde ilişkiniz düzelebilir. Ama ne kadar çok kaçıyorsa bu süreç sizi zorlayabilir arkadaşlar. Şimdi kaçıngan insanlar kaçar. Bunu söyledim ve videoda onlarca kez <laughs> tekrarladım. Bu sefer kaçıngan bir insansanız ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Çünkü bu işe hurra olmuyor. Şöyle, kaçıngan insanlar mesela der ki tamam artık kaçmak istemiyorum, ben de bir ilişki istiyorum derler. Sonra yine kaçıngan bir insanın yanına giderler. Yani şöyle, mesela kaçıngan insanlar ilişki kurmak istedikleri zaman yaptıkları en yaygın şeylerden birisi evli insanlarla takılmaktır. Yani o evli yani. Hani o sana bir şey veremez. Sen de alamayacağına o kadar inanmışsındır ki bu bilinçaltı ile ilgili bir şey aslında. Artık alamayacağın insanlara yönelirsin. O yüzden kaçıngan bir insansanız size veren insanlardan, güvenli veya kaygılı, yavaş yavaş almaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle, ya arkadaşlarınız var. Sizi bir yere davet ediyorlar. İşte ders sonunda kafeye gidiyor arkadaşlarınız sürekli. Ya işte sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel deyip duruyorlar. Ya bir gün onlarla gidebilirsin mesela. Çünkü onlar senin arkadaşın, aynı sınıftasınız. İşte belki bir ortak projeniz var, bir şeyiniz var. Hani bir şekilde onlarla birlikte gidebilirsin değil mi? Bu almaktır. Hani direkt el ele tutuşun, gidin, yatın falan bir şey demiyorum. Çünkü kaçıngan insanlar kaygılı veya güvenli şekle geçmek için bazen böyle kendi stratejilerini oluşturmaya çalışırlar ama en yukarıdan başlarlar. Giderler mesela, ben kimseye sevgili olmadım, senle sevgili olmak istiyorum derler. Sonra kız da der ki veya erkek hani falan olmayalım. Sonra kaçıngan insan kaçmaya devam eder. Burada kaçıngan insanların yapması gereken şey yavaş yavaş kendi stillerini anlamak ve bu stile farkına varıp karşı tarafı anlamaya çalışıp bir şeyleri almaya çalışmaktır. Azdan başlayıp çoğa doğru gitmektir. Yani eğer bir sevgiliniz varsa, size sevgi veriyorsa bunu kabul edebilirsiniz kaçınganlar. Yani yemez, ısırmaz ve aldatılmakla ilgili videolarım da olacak ileride. Ama şöyle, mesela kaçınganların en çok korktuğu şeylerden birisi aldatılmaktır.
Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Çok samimi bir şekilde konuşuyorum şu an. Ben de aldatıldım. Yani aldatıldıktan sonra gerçekten neredeyse hiçbir şey olmuyor. Yani tabii biraz üzülüyorsun belki 2 gün falan. 2 gün, 3 gün falan. <laughs> Ama sonrasında diyorsun ki yani o kaybetti. Veya işte onun hayatı oydu, benim hayatım bu. Ve o aldattı diye ben hayatımı bırakamam gibisinden. Böyle sağlıklı bir tutum içinde olabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii belli psikolojik güç ölçüde gücünüz olması gerekiyor bu, hani bunu söyleyebilmek için. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, aldatılmaktan korktuğunuz için bir ilişkiden kaçmak, ilişkiden alacağınız şeylerden çok daha fazlasını kaybettiğinizi gösterir. Yani o ilişkinin içinde belki çok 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 güzel şeyler yaşayacaksın. Sonunda belki aldatıldı. Yani ne olacak abi? Hiç ya, gerçekten üzücü bir şeydir aldatılmak. Ayrılıklarla ilgili bir eğitim serisi çektim. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Ya aldatılan bir insan onları yaparsa çok ciddi ölçüde hemen yol kat eder. Eğer öncesinde bir şey bilmiyorsa bile. Yani söyleyeceğim şu ki, korktuğunuz için kaçarsınız, korktuğunuz için kaygı duyarsınız. Korkmanız gereken bir şey yok ortada. Çünkü en kötü aldatılsanız bile, ki bu en kötü ihtimaldir, birkaç hafta içinde yeni bir partner bulabilirsiniz. Birkaç hafta içinde yeni bir insanla tanışıp o size iyi gelebilir. O sizi aldattı diye bir yerinizden bir şey eksilmez arkadaşlar, merak etmeyin. O yüzden tabii ki bu videolarda çekici erkek nasıl olur, bir insan sizi aldatmamak için ne yapmalısınız gibi şeyler, bu konulardan da bahsedeceğiz. Tabii ben eskiden, çok eskiden ya aldatıldık. İşte onlardan da bahsedeceğim. Bir insanın sizi aldatmaması için ne yapmalısınız veya aldatan insanın psikolojisi nasıldır, aldatılan insanın psikolojisi nasıldır gibisinden videoları da yapacağız. Ama kaygılı insanlara, kaçıngan insanlara söylemek istediğim şey şu ki, kaçacak veya kaygı duyacak bir şey yok. Sakin olun ve olayları anlamaya çalışın. Flört Akademisi'ni takip edin. Gerçi kanalın ismini değiştiriyoruz arkadaşlar. Ne olacak bakalım. Daha bir isim koymadık. Umarım çok güzel bir isim olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.